Alman seçimlerini nasıl okumalı? Alman seçimleri Avrupa siyasetinin yönelimlerini doğru okumak için aslında iyi bir örnek. Avrupa Birliği'nin sayacağı Almanya, Fransa, İtalya'dır. Biri laik, diğeri seküler, öteki teokrat. Seküler olan para babası, laik olan hep sorunlu, teokrat olan Katolik Kilisesi ile mafya arasına sıkışmış bir ülke. Batı'da seküler, laik, ateist, sol, hepsi kültürel bir aidiyet olarak Hristiyandır. Bu anlamda reforme edilebilen sentetik bir dine sahipler. Bizim laikler bu İslam'la Hristiyanlığı karıştırdıkları için bazen bize anlamsız şeyler söylüyorlar. Mesela laiklik deyince din devlet ayrılığını anlıyorlar. Laikliğin meşruiyetini İncil'den alan bir kural olduğunu da bilmiyorlar. Oysa laiklik kilise devlet ilişkisini düzenler. Ayrılık değil, uzlaşı, işbirliği, paylaşım temelli bir yaklaşımdır. Orada kilise denilen yapı aynı zamanda bir devlettir. Maddi ve manevi otoriteyi temsil eden iki devlet arasındaki ilişkiden söz ediyoruz. Westfalya'da kilise ve ulus devlete dönüşen derebeyler arasında aynı şekilde çatışmama, uzlaşı, paylaşım ve işbirliğini ifade eder. Ama kime anlatacaksınız ki? Biz bunlara maskeyi bile anlatamıyoruz. Anlamak istemeyenden daha anlayışsız kim olabilir ki? Yahu Batı dualisttir. İki egemen devletten biri ruhaniyeti, öteki bedeni temsil eder. Tanrı ruhtur. Hazreti İsa bedeni temsil eder ve Tanrı onda Ruhul Kuds şeklinde bedenlenir. Buna teslis diyoruz. Sonuçta Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a verilecektir. Ama sonuçta Sezar da Tanrı'ya aittir. Katılım %75. Alman seçimlerinde Sosyal Demokratlar 206 milletvekili seçimden birinci parti olarak çıkarak %25.7 oy almış. Alman seçimlerinde 206 milletvekili çıkaran Sosyal Demokratlar seçimden birinci parti çıkarak %25.7 oy almış. 196 milletvekili çıkaran Hristiyan Demokratlar 8 puan kaybederek %24.1 ile ikinci parti durumuna düşmüş. 92 milletvekili çıkaran liberaller 3. parti olmuş, yani %11.5 oy almış. 3. parti olarak kilit role sahip. Mecliste 735 sandalye var. Salt çoğunluk için 368 milletvekili gerekiyor. Ama ya 3 parti koalisyon yapacak ya da 4 parti koalisyon kuracak. Çünkü Sosyal Demokrat 206, Hristiyan Demokrat 196 eder 404. Sosyal Demokrat artı Yeşiller 118, 324 ediyor. Yani 44 eksik var.
FDP %11.5, 92 milletvekili, AfD %10.3, 83 milletvekili. Bunlardan birini yanlarına alarak dörtlü koalisyon kurabilirler. Die Linke %4.9, 39 sandalyeye sahip. Diğerleri ise %8.7, bir sandalyeye sahip. Dolayısıyla onların bir ağırlığı olmayacak. 8.7'lik oya sahip küçük partiler seçim ittifakı yapsalar bu hesaba göre en az 60 milletvekili alabilirlerdi. Peki biz bu sonuçlardan kendimiz için nasıl bir ders çıkarabiliriz? Burada ilk ders bu seçim tartışmalarına İslam, Türkiye, Erdoğan damgasını vurdu. Muhalefet Hristiyan demokratlara yüklenirken Merkel hükümetinin İslam, Türkiye, Erdoğan ve yabancılar politikası konusunda ılımlı davrandığını yüksek sesle dillendirdiler ve bu propaganda Hristiyan demokratlara %8 oy kaybettirdi. Yani karşımızda bugün bu konularda daha katı bir hükümet olacak. Gerek Fransa, gerekse İtalya bu konuda bu sonuçtan sonra bize yakın ve bize karşı ılımlı bir politika izlemeyecekler. Zaten Vatikan'ın tavrı belli. Fransa ve Avusturya'nın tavrı da belli. Öte yandan Batı deyince Amerika ve İngiltere'yi de ayrıca konuşmak gerek. Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Birleşmiş Milletler'de nasıl yalnız bırakıldığını gördük. Bu anlamda Türkiye, Batı ile ilişkilerini Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler, DSÖ, FAO, IMF, NATO ve Avrupa Birliği ile ilişkilerini yeniden gözden geçirmesi gerekecek. İngiltere ile de tabii. Çin ve Rusya ile mevzi değil, kapsamlı bir müzakereye ihtiyaç var. Çünkü bu ülkeler bütünüyle diğerlerinden bağımsız değil ve yeni uluslararası düzende bunların nerede duracakları, ne olacakları da çok belli değil. Türkiye'nin bu süreçte kendi inanç, tarih ve geleneğinden yola çıkarak yeni bir politikası belirlemesi şart. Herkesle düşman olmak değil, her yerde bize yakın, ötekiler gibi düşünmeyen, erdem, adalet ve barış temelli işbirliklerine açık kişiler ve topluluklar olduğunu da unutmayalım tabii ki. Dikkat ederseniz artık dünya yamalı bohça koalisyonlarına gidiyor. Çünkü uzun süredir bir atomizasyon, nötralizasyon politikası izleniyor. Bunun ilk örneğini İsrail'de görmüştük. İsrail'de sistem kilitlendi. Türkiye'de de sanki böyle bir senaryo için zemin hazırlanıyor. Sürekli yeni partiler kuruluyor ve bu seçimlerde mevcut partilerde bölünmeler yaşanırken küçük partilerde çoklu ittifaklar gündeme gelecek. Almanya seçimlerinde küçükler ittifak yapsa 60 milletvekili alabilecekken mevcut durumda bir milletvekili ancak çıkarabildiler.
Bundan sonra Avrupa Birliği ülkelerinde yapılacak seçimlerde de benzer sonuçlar kaçınılmaz gözüküyor. Çünkü güçlü hükümetler istemiyorlar. Akademi soslu teknokrat ve manipülasyona açık iktidarlar istiyorlar. Mesela çevreci hareketler daha çok desteklenecek. Globalizm daha revaçta olacak. Ama bunlar rakiplerini de kendileri örgütledikleri için mesela lokalistleri, globalistleri de kendileri örgütleyecekler. Siyasilerin bu global reset projesini iyi çalışması gerek. Ama bizimkiler bunu tam anlamış gibi gözükmüyor. Yolda buldukları kalkan trene biniyorlar ama nereye gittiklerinin çok da farkında değiller. Batıya kalkan her trene binerek yarın karda kışta yarı yolda indirilip yapayalnız bırakılabilirsiniz. Birileri önlerine açılan yolda yokuş aşağı koşar gibi gidiyor. Varacakları yer, hayal ettikleri yer olmayacak. Covid konusu, 5G, Starlink, Neuralink, transhumanizm konularında durdukları yer ya da grafen konusuna dalışları insanı kaygılandırmıyor değil. Rahmetli nenem, avara kasnak gibi dönen, dostlar alışverişte görsün kabilinden koşturup duranlar için eli ayağı boş değil, tuttuğu iş değil derdi. Aman onlara benzemeyelim de. Sonra işte sözde yalama olur. İşin bereketi kalmaz. Siyaset maslahat içindir. Yani sulh etme sanatıdır. Sulhu öfkeye, mugalataya, tehdide, kavgaya boğdurmayın. Çünkü Allah öyle buyurdu. Barış daha iyidir. Ama unutmayalım, zulm ile abat olunmaz. Adalet olmadan barış da olmaz, özgürlük de. Dünün bilgi birikimi ve geleceğin umuduyla bugünümüzü değerli ve anlamlı kılabiliriz. Ve zaten bu dünya bizim için bir imtihan yeridir. Allah cahillere ve zalimlere yardım etmez. Onların işlerini sarp dağlara sardırır. Zulüm adaletin yokluğudur. Selam ve dua ile.